Kurt su içerken derenin aşağısında bir kuzu gördü. Ancak onu yemek için bir bahane uydurmalıydı. Kuzuya dedi ki,
Sen geçen yıl bana ağır hakaret ettin.
Kuzu şaşırdı. Kurda dedi ki, ben o zaman doğmamıştım ki. Henüz altı aylığım. Kurt başka bir bahane bulmalıydı. Dedi ki,
Benim meralarımdan besleniyorsun.
hayır, diye yanıtladı kuzu. Ben henüz çimlerin tadına bile bakmadım. Daha anne sütüyle besleniyorum. Bu kez kurt dedi ki,
Benim içtiğim suyu kirletiyorsun.
hayır, diye bağırdı kuzu. Dere senin olduğun yerden bana doğru akıyor. Bunun üzerine kurt dayanamayıp kuzuya saldırdı.
Benim tüm bahanelerimi boşa çıkardın ama hiçbiri seni yemem için engel değildi.